Aferin lan sana. Vur şunu da.
Oy.
Aferin. Onu da vur.
Hadi.
Sakin ol.
Aa! Ya elimi sikeyim. Kes sesini amcık kafalı orospu çocuğu. Ya Kadir! Kadir! Kadir vur!
Hissetmeden molly bilmiyor.
Kadir vur! Kadir! Ay ananı sikeyim!
Oyna bakayım.
Aa!
Hayır ya.
Aa! Aa!
Bu işte. İçeride pusuyor.
Ya! Nasıl vuramam onu ya?
Abi A kuracak.
Ananı sikeyim!
A plant alacak. Mid'de mid.
A savunması var mı?
Orospu çocuğu.
Helal. Hadi.
Ananı sikeyim!
Ya gerizekalı.
Ananı sikeyim! Amca!
Orası
Ananı sikeyim! Oo, ne? Ne? Ya siktir git amına koyayım ya.
Helal.
Öldü.
Ha nice oğlum. Ömer var, jungle var.
Ananı sikeyim!
Ya
Ya ya! O ne amına koyayım? O ne? O ne? O ne? O ne?
Bağırmayacağım.
O ne? O ne?
Ya!
Abi smoke bitecek zamana bak ya.
Ananın kemiğini sikeyim. O ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu.
Radarda görmüyor musun? Amına sikeyim! Ya! Ya A değil diyorum. Bomba burada diyorum. Batu!
Fake verdiler, ne yapayım?
Batu!